Bir hadis-i şerifte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri, siz Allah'a gerektiği gibi tevekkül etseydiniz sabahları kursakları aç bir şekilde giden kuşlar gibi işte geri döndüklerinde kursakları dolu bir şekilde Allah sizi rızıklandırırdı diyor. Bu hadis-i şerifteki gerektiği gibi tevekkül etmek, bu tevekkül ne demek? Bunu anlatır mısın?
Allah'a teslim olmak. Bu o kimsenin normalde sebepler dairesini terk etmesi değil ama bütün o sebepleri işlerken her halinde Allah'a teslimiyet, ona güven, ona itaat içerisinde olması. Yani o kimsenin Allah'la olan bağını asla koparmaması. Bak, asla koparmaması. Allah'la olan bağını koparıyorsa o kimse o zaman teslimiyeti de kaybediyor. Veyahut da hani az önce diyor ya, korku geldiğinde ne yapalım? Şimdi bunu bir kısım ehli sufi buna şöyle cevap verir. Sen korku geldiğinde şeyhinden himmet iste. Şimdi o bu soruyu soran bunu duymuştur etraftan. Yani sana korku geldiğinde şeyhinden himmet iste. Şimdi o kimse, oysa ayet-i kerimede, Fatiha'da yani ne diyoruz? Ancak sana ibadet eder, ancak senden yardım dileriz. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri dua ederken korkaklığın şerrinden, şeytanın şerrinden, kabrin fitnesinden, dünyanın fitnesinden, açlığın ve tokluğun fitnesinden değişik dualarda sana sığınırım diyor. Böyle olunca o zaman korkaklığın fitnesinden de kime sığınacakmış o kimse? Allah'a sığınacak. Zikrullah yaparken o kimsenin gönlüne düşen korku şeytanın vesvesesi. Şeytan onun kalbine vesvese ediyor zikrullah'tayken, korku veriyor ona. O da bir imtihan. Yani o vesvesenin üzerinde zikrullahı bırakacak mı, bırakmayacak mı? Aslında o esnada bırakmamış olsa, yürüse onun normalde belki de perdesi değişecek. Ama şeytan o esnada ona vesvese veriyor. O esnada vesvese vererekten onu o perdeye geçirmiyor, o makama geçirmiyor. Veya gece namaz kılıyor kimse, gece namaz kılarken secdedeyken korku geliyor. Ve hatta işte kıyamda korku geliyor. Veyahut da oturuşta korku geliyor. Veya sağına selam veriyor, birini görüyormuş gibi hissediyor. Korku veriyor. Bu şeytanın vesvesesi. O esnada o kimse normalde o şeytanın vesvesesine bakmadan yürürse eğer, yürürse o zaman perdesi değişecek. Makamı değişecek, hali değişecek. Ama onu yürümüyor o esnada. O korku hakim kılıyor onu. Korku hakim olunca kalıyor. Şimdi desen ki ona, hani bu cevabı neden önceden vermedin? Vermedim. Yani o da neden o perdede kalacaksa kalacak. Onun için demek ki o korku onun önüne engel olacak. O korkuyu aşamayacak. O da yürüyemeyecek. Orada kalacak. Bu da ayrı bir tecelliyat.
Çünkü o şeytana müsaade eden de o. Onu imtihan eden de o. O yüzden orada normalde hani o kimse kendince bunu kendi dairesinde aşacak inşallah.
Bu örnek verdiğiniz mücadeleye devam edecek, yani zikre devam edecek. Bu gerektiği gibi tevekkül bu mu oluyor? Yani durmamak mı oluyor orada?
Evet. O normal. O normalde bir kimsenin bir şeyi normalde benimki tevekkül, böyle davranmam. Ben diyorum ki Cenab-ı Hak onu isteseydi o hali atlatırdı. Yani o kimse, ama tevekkül bu manada her şeyini Allah'a teslim etmek. Her şeyinde Allah'la yürümek. Her şeyinde. Yani sonuçta sen dünyaları yıkacaksın. Allah isterse olacak. Allah müsaade etmedikçe bir şey olmaz. Ona yaslanacak o kimse. Ona dayanacak. Yani o izin verirse bize düşen gayret etmektir, çalışmaktır, mücadele etmektir. Bize düşen bu, sonuç Allah'a ait. Ha bizde şöyle bir kolaycılık var. Çalıştım olmadı. Ben dedim hayır, çalışmadın o yüzden olmadı. Gayret ettim olmadı. Hayır. Gayret etmedin. Sen gereği gibi gayret etmiş olsaydı Allah onun karşılığını verir. Kimin gayretine cevapsız bırakmış? Kimin tövbesini cevapsız bırakmış? Kimin zikrini cevapsız bırakmış? Kim ya Rabbi demiş de buyur kulum dememiş? Kim çalışmış da karşılığını almamış? Bu o zaman Allah'ın üzerinde suizan besliyor o kimse. Yani ben gayret ettim olmadı. Yani Allah vermedi. Suizan besliyor. Sen gayret edersen Allah verir. Ben bazen eskiyi söyleyeyim, örnekleyeyim de millet üzerine fazla alınmasın, gömmesin kendini. Ama gömerse de gömsün. Önemli değil. Yani burada yani sen kapı kapı dolaştığında derviş mi olmadı? Bizim burada olmuyor Mustafa Efendi. Burası Bayındır gibi değil. Bir gün dayanamadım ben. Yani Bayındır'daki içki tüketimi dedim Türkiye'nin birincisi. Nüfus oranına göre. Nasıl? Basmaya. Bayındır'da benim gençliğimde içki tüketimi nüfus oranına göre Türkiye birincisiydi. Gazetelere çıktı. Nüfus oranına göre en fazla içki tüketilen yer diye. Hatta kafa yapıyordu bütün herkes. Tekirdağ neymiş ya? Tekirdağlılar gelsin burada öğrensinler nasıl içiliyormuş. Birader koliyi hazırladık. Koli.
Yani buradaki eskiler belki de bunu bilirler. Hiç bir traktör kasası rakı aklınıza hayalinize geliyor mu? Adam bir düğün yapıyor, traktör kasası, bir traktör kasası tepeleme. Rakı kolileri. İçiyorlar 3 gün. Uykusu geleni götürüyorlar oraya, yazmışlar halıları, yatakları, yorganları, uykusu geleni götürüyorlar, yatırıyorlar. Gıygıdı gıygıdı devam ediyor. 3 gün. Yani çalgıcılar yoruluyor, yerine başkası duruyor. Ama şey bu, ne o? Laf bu. Burası Bayındır gibi değil. Ben Ödemiş'e göçtüm, burası Ödemiş gibi değil. Ben Bursa'ya göçtüm, burası Bursa gibi değil. Ne alakası var? Koş. Sen kapı kapı gittin de senin kapını gelen mi olmadı? Yok.